Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Kadir Topçu ile Halep Keçisi ve Hayvancılık kanalımıza hoş geldiniz. Bunlar da bizim büyükbaş hayvanlarımız. Besilik erkek danalarımız. Biz bunları çok uzun bir süre olmadı. Yeni aldık zaten. Ama maşallah hayvanlarımız gün geçtikçe gelişimi mükemmel bir şekilde. Şimdi arkadaşımız yem verecek bunlara. Gel Sofi. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların hepsi erkek. Yaylım hayvanlarıydı bunlar arkadaşlar. Sadece Halep keçisi üzerine değil, bütün hayvan çeşitleri, insanlar nasıl para kazanabilir, insanlar nasıl gelir elde edebilir? Yani biz şuna karşıyız. Asgari ücret ile bir fabrikada çalışıp sabah 8 akşam 6 asgari ücrete tabi olmalarına karşı insanların kazançlı olmasını, emek verip veya az emek verip ne kadar güzel para kazanabilir veya verdiği emeğin karşılığını tam manasıyla alabilir, onun derdindeyiz. İnşallah faydalı olacaktır. Tabi bu erkek dana, besilik dana ve damızlık düve olarak da tecrübelerimiz var. Küçük başta nazaran büyük başta daha büyük tecrübelerimiz var arkadaşlar. İnşallah onların hepsini sizinle paylaşacağız. Evet arkadaşlar, bunlar besilik danalarımız. Şu an yem saati bunların. Gerçekten de biz
Bu da kaynatanamız. Bir kaynatanamız.
bir tüccara satmıştık.
He, geri aldık.
Kulüp olan değil mi?
Yok, kulüp olan değil. Bayaz kapalı Niyon'unki.
Boynuzlu olan değil mi sarı?
He.
Bu da bizim evin danasıydı. Biz bunu tüccara sattık arkadaşlar.
Daha bir yaşa gelmedi. 9 bölüm çaydı 2 3 yıl yaşa gelmedi.
Aşağı yukarı 10 aylık civarı. 8, 10, 11 aylık. Hayvanlarımız da bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da besilik danalarımız. Biz önce damızlık inek besliyorduk. Şu anda buna döndük. Biz fırın işletmemizde sütünü satıyorduk. Yalnız tarımın yasaklamasıyla sütü değerlendiremeyince sattık. İşin açıkçası da biraz bizim zorumuza gitti. Yani bize nice emekler verip çok güzel, müthiş inekler dizmiştik damızlık olarak. Ama döndük bakalım, 3 tane damızlık inekçilik yaptık, sütçülük. Peki niye bıraktınız diyeceksiniz. Tek tarımın Yasaklamasından mı? Hayır, tabii ki de artan maliyetlerden dolayı. Şu gün olmuş bir yem arkadaşlar 145-135 TL arası. Biz bunu bugün bu fiyata alıyoruz. Yalnız geçen sene nazaran biz bunu 80 lira, 60 lira, 90 lira o civarda alıyoruz. Biz fırında un kullanıyoruz. Aldığımız un baklavalık, böreklik un 80 liraydı, 90 liraydı, 110 liraydı. Şu an o un 225 lira. O da aşağı yukarı 40 senedir babam bunu aldığımız unculuğa alışveriş yapıyor. Onun hatırına, onun nazarına o paralara veriyorlar. Yoksa kesinlikle kurtarmaz diyor adamlar. Yani bilemiyoruz. Artan maliyetler gerçekten de çok müthiş derecede zam oldu. Bu danamızın da bir boynuzu kırılmış. Biz bunları ya kurbana ya da besiye inşallah. Danalarımız da güzel bilekli, arkalı danalar. Arkadaşlar bu ördek ve bu civciv bilik diyelim. Bayağı tavuklarımız vardı. Yalnız bizim kümesimizin arkası biraz koyunlarımız yıkmışlardı. Çobanımız da farkına varamamış. Tilki girmiş sağ olsun hepsini götürmüş. Bunun annesi hindiydi. Hindiler vardı. Hindileri de götürmüş. Ördeğin eşini de götürmüş. Sadece bu kalmıştı. Bu da hediye gelmişti. Bir çift. Sadece bu kaldı. Dişi. O da işte ortada dolanıyor öyle. Şimdi yerleri genişledikçe danalar seyreliyorlar arkadaşlar. Bugün hayvanlar yayılıma çıkmadık. Çünkü bugün düğünümüz var. Bir akrabamızın düğünü var. İnşallah oraya gideceğiz. Şimdi içeri geçeyim, danaların size arkasını çekeyim arkadaşlar. Bir tanesi de vuruyor. Allah yardımcımız olsun inşallah. Şöyle gördüğünüz üzere arkadaşlar. Danalarımız da gerçekten güzel. Arkalı danalar. Biz bunlar canlı kilo aldık. Aşağı yukarı 27,5-28 lira civarı mal oldu. Görüyorsunuz ki danalar gerçekten hepsinin arkası güzel. Birkaç tane içinde hoşumuza gitmeyen inek yapısına sahip olan şeyleri var danalar. Onun harici biz danalardan gerçekten de memnunuz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bunları şöyle 4, 5, 6 aylıkken alıp gel Sülü gel. Sülü gel. Sülü gel.
Burada arkadaşlar benim bir küçüğüm var, Muhammed ismi. O da salatalık vere vere kendini alıştırdı hayvanı kısa bir sürede. Sülü gel Sülü. Sülü gel. Şimdi arkadaşlar 4, 5, 6 aylıkken ota düşmüş, artık süt ihtiyacı olmasa da yemle kendini kurtarabilecek şekilde, yaylımla kendini kurtarabilecek şekilde olan hayvanları gel oğlum, gel oğlum. Toplayacaksınız. Bizim niyetimiz de oydu. Aslında bizim bulunduğumuz yerin biraz daha ilerisinde bir köy var. Oradan arsa alacaktık. Yalnız bütçemiz tam manasıyla çıkışmadı ona. Gücümüz yetmediğinden dolayı alamadık. Yalnız şimdi oraya 50 tane malı 4000 lira, 4500, 3500 o arada böyle karışık ırklarda montofon, güzel kaliteli montofonlardan simenter, şavrole, limuzin, Arap hoştanlardan kilo gelecek şekilde, yani bacaklı bilekli mallardan 50 tane aldığımız zaman bugün 200 bin lira para yapar. Bunu 3 ay yayıp tokalık olarak bu şekilde sattığımız zaman zaten 8, 8500, 9, 9500 lira. Yani şu danayı gerçekten arkadaşlar kimse vermez o fiyatlara. Kimse vermez. Yani resmen bir boğa olmuş gibi. Bizim ithal ırklara ihtiyacımız yok arkadaşlar. Sadece biz bunun üzerinde çalışırsak, biz bu hayvanların üzerinde çalışırsak biz inşallah elimizde ırkı yüceltmemiz lazım, yükseltmemiz lazım. Yoksa dışarıda elde iyisi bitmez. Biz kendi ülkemizin iklimine, adaptasyonuna uygun adaptasyonu sağlamış hayvanları üzerinde genetik olarak oynarsak, bunları ıslah için elimizden geleni yaparsak bu şekilde değerlendirmiş oluruz. Ama dışarıdan işte efendime söyleyeyim Angus, limuzin, Flevki ırkı, simenterin iyilerinden böyle hoştan getirdiğimiz zaman bizim elimizdeki hayvan paramız pul olur. Değil mi yani? Sonuç olarak bizim elimizdeki hayvanlar da kötü hayvanlar değil. Yani şunlar aşağı yukarı hepsi bizim yerli ırklarımız. Bunlar karkasta bugün ikinci aya kadar beslesin 350, 330, 380, 400 kilo dövecek danalar var. Biz bugün Eylül'deyiz. 9. aydayız. Sülü yani 9, 10, 11, 12, 2. 5 aylık bir süreçte şu hayvan zaten canlı şu anda 280-350 kilo arası gelenler var. Şimdi arkadaşlar Biz bu hayvanları alıp beslediğimiz zaman Sol hele bahçeden şöyle iki tane büyük bir salatalık getirsen ya.
Salatalık mı?
He, şu bizim danaya yedireyim.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi biz bu danaları zaten bu ayarda almışız. Şu an bu hayvanlar böyle geliyor. Karkasa gittiği zaman şu gün etin kilosu olmuş 42 TL. O zaman da 42 TL'den baz aldığımız zaman zaten hayvan para kazandırır. Damızlık olarak da arkadaşlar gene dediğimiz şekilde hayvan alıp 3 ay 4 ay yayıp veya boğa altı yapıp içine bir boğa katıp da satılabilir. Boğa altı olarak da satılabilir. Yalnız biz dişi malı hani alıcısını bulmadığı takdirde biraz sıkıntı olarak görüyoruz. Satılır satılmaz değil ama erkek mal bu mesela bunu tokalık da satılabilir. Kurbanlık da satılabilir. O yüzden iki türlü alıcısı olacağı için bu malı hemen eritebiliyoruz elimizde. Yalnız öbür türlü düveyi biraz zor. Biz pek işin açıkçası düveden yana taraftar değiliz. Şimdi arkadaşlar asıl bizim hani bundan 40 sene öncesine kadar köyde yapıyorlarmış ama asıl babamızdan gördüğümüz bu. Öyle ben çok küçükken hatırlıyorum koyun olduğunu. Yalnız aklım erdiğinden belli bu var bizde. Büyükbaş var. Ben yalnız büyükbaşa karşı bir zaafım yok. Pek işin açıkçası haz bulmuyorum. Böyle birkaç tane hobi veya keyif amaçlı beslesem o zaman bu işten haz alıyoruz. Yalnız öbür türlü biz bunu pek işin açıkçası sevmiyoruz. Küçükbaş. Yani bakın biz bu işi yapıyoruz. Fırın işimiz var. Bir büfemiz vardı. Burasını devrettik. Yalnız bizim en makbul ve makul bulduğumuz Halep keçisi. Gerçekten de yani biz bunu işin açıkçası çok karlı ve kazançlı buluyoruz. Öyledir. Biz bunu emin olmasak, biz bunu inanıp yaşamasak size zaten tavsiye etmeyiz. Artan maliyetler ortada. Mesela biz samanı 1000 liradan aldık. Saman düşmüş. Başlangıçta düşük oluyor, sonradan yükseliyor. Yani arkadaşlar böyle değişik bir hal aldı bu işler. Yalnız bu Halep keçisinin şu çorak arazide bakın arkadaşlar şura mesela şurada çıksın hayvan akşama kadar kendini doyurur şu demirlerin dışarısında. Çünkü hayvan Allahu Teala öyle bir özellik vermiş ki kuru bir toprakta bile kendini doyurabiliyor. Böyle bir özelliği mevcut. Küçükbaş hayvanlar. Yalnız biz bunun memnun olduğumuz kısım ise Halep keçisi. Maşallah arkadaşlar şu dananın arkasını görüyor musunuz? Getirdiğimizde adamların yem saati falan belli değilmiş. Hayvanlar pek randımanlı değildi. Şimdi maşallah çok güzel şekilde bir randıman olmaya başladı.
Halep keçisi bizim için vazgeçilmez, tartışılmaz bir şey olaydır. Biz Bursa Yenişehir'de asker arkadaşımızın da bir çiftliği vardı. Bu elimizdeki hayvanları getirdiğimiz yer. Biz oraya gittik. İnşallah gene gideceğiz, oraya çekim yapacağız. Adamların maşallah hayvanlar çok müthiş. Safkanlık gerçekten mükemmel derecede. Islah 10 numara yapılmış. Ve aile içi damızlık üretimine karşılar. Tekeleri dışarıdan alıyorlar veya sürüde elit hayvanların hayvan yavrularını başka tekelerle eşleştirip gene de onların yavrularından damızlık bırakıyorlar. Dişileri zaten satmıyorlar. Erkekleri satıyorlar. Biz gerçekten bunu gidip ziyaret edeceğiz. Bunu sizin için oraya gidip videosunu kaydedeceğiz. Sizlerle paylaşacağız. Burada bir sülük işi yapan bir abimiz var. Doktor kendisi. İnşallah onunla da bir görüşme yapacağız. Solucan besleyenler var. Tavuk işi yapanlar var. Kaz işi yapanlar var ileride. Arkadaşlar bahçe işleriyle uğraşanlar var. Bunların hepsini sizin için çekeceğiz. Biyogaz arkadaşlar şimdi çok özür dilerim. Bu hayvanların pisliği görüyorsunuz. Burası sürekli temizlendiği için pek bir şey olmuyor. Yalnız bundan elektrik ve doğalgaz üretimi oluyor arkadaşlar. Burada bir tane tesis kurulmuş. Biz inşallah bunu da çekeceğiz. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu da bizim sürü. Ah. Beni biraz yadırgadı da.
Gel. Bak şuraya gel. Oo, hepsini çekti bu. Bu var, bir tane daha var, bununla takıldı. Şu bir boynu kırık var ya. Bunlar çok
Ah. Gel. Bitti, yeter artık. Hadi git.